Ya Devran, Onur'un uçan balonuyla oynuyorsun ama patlarsa ne olacak?
Patlatacağım.
Hayır, patlatma. Onur'un uçan balonu... Ay korktum, gerçek patladı sandım. Bırak oğlum Onur'un uçan balonunu. Ah şöyle işte tavanda kalsın, sen elleme, hadi gel. Devran, cips yiyorsun. Hazır mısın? Ice tea mi yoksa su mu?
Su.
Su mu? Hadi iç bakalım o zaman. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar.
Abiye su ver abiye. İçecek mi su? Ver bakalım. Onur, cips mi gofret mi?
Cips.
Devran, cips mi Nero mu?
Cips.
Patladı.
Patla.
Merhaba, arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Dalga geçiyorsun benimle.
Hayır, dalga geçmiyorum. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?